Merhaba arkadaşlar, Sezensera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bahçemdeki büyük aranjman saksımın başındayım. Neden bunun başındayım? Bugün size nasıl bir video çekeceğim? Evet arkadaşlar, bugün biraz kafa koparmaca videosu <laughs> çekmek istiyorum. Neden? Çünkü bakın artık sukulentlerim bayağı büyüdü. Boya doğru gittiler. Yaprak araları açıldı. Gördüğünüz gibi. Yani kelle alma zamanları geldi. Bakın. Onun için bugün bu videomu buna ayırmak istedim. Nasıl kelle alıyorum ve çoğaltımını yapmak için tabii kelle alacağım. Ve sukulentlerimi gençleştirmek istiyorum. O yüzden bugün bol miktarda biraz kelle alma videosu çekeceğim size. Evet, şöyle şuradan başlamak istiyorum. En çok uzayan, yaprak araları açılan sukulentim. O yüzden nereden kesim yapabilirim? Şöyle bir bakıyorum. Evet, şu genç olan şu kafayı şuradan alacağım arkadaşlar. Ama öncelikle şuradan biraz yaprak almak istiyorum. Daha rahat kesim yapabilmek için. Evet, zaten bakın o kadar açılmış ki yaprak arası. Hiç de zor olmuyor yaprak almak. Evet. Gördüğünüz gibi yaprak aralarını aldım. Ve şuradan da artık bunun kellesine başını almak istiyorum. Evet. Bu şekilde bakın. Kellesini aldık. Peki geriye kalanı ne yapacağım? Evet, şöyle yakından göstereyim. Evet, şimdi burada kalan sukulentimin de şuradaki yapraklarını yine almak istiyorum. Çünkü bu yaprak kopardığım yerden arkadaşlar yavrular vermeye devam edecek sukulentim. Gördüğünüz gibi. Evet.
Şu altındaki kuruyan yaprakları da temizleyelim. Şurayı da alalım. Evet. Bu kopardığım yerlerden arkadaşlar bebekler vermeye devam edecek. Bir de şu en alttakini almak istiyorum. Çünkü toprağa temas ediyor. Suladıkça bu çürüyecektir. Bakın şuradan zaten yumuşamış. Toprağa değdiği yer. O yüzden onu da aldım. Evet, şimdi gelelim bu sukulentimize. Evet, bunun da bakın şuradan çiçek veriyor, yavru veriyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunu da yine şu şekilde şöyle almak istiyorum. O yüzden şu yaprak aralarını şöyle bir açalım önce kesmeden. Evet, şimdi bunu da şuradan kesiyorum. Evet, bakın. Bunu da bu şekilde arkadaşlar yaprağını
Başını almış olduk.
şöyle alacağım. Şöyle alttan bir iki yaprak da yine toprağa değmesin diye alıyorum. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi gelelim perleye.
Hazırlandı.
Aynı yöntemi perlemde de uygulayacağım. Evet, şöyle kesim yapacağım yerden yapraklarını önce alıyorum. Bakın. Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki bizim burada. Hep 40 derecelerin üzerinde bir sıcaklık yaşıyoruz. O yüzden sukulentlerim çok susuzlar. Yarın sulayacağım. Bugün dedim sulama yapmayacağım. O yüzden kelle alayım yarına kadar. Çünkü yaraları biraz iyileşir.
O yüzden bugün böyle kelle alma günü ilan ettim. Evet arkadaşlar, bakın. Perlemiz de bu şekilde. Bunun da şöyle alttan aldık. Yaprağını alıyorum. Evet, mutlaka yaprak bırakıyorum arkadaşlar. Neden bırakıyorum derseniz, çünkü bu kopardığımız yerlerden yavruların çıkabilmesi için beslenebilmesi lazım. Yukarıya kökü çekecek bu yapraklar olacaktır. O yüzden de birkaç yaprağı mutlaka bırakıyoruz. Evet, şimdi yanındakine geliyorum. Bakın yine epeyce bir yaprak araları açılmış. Evet, yine aynı yöntemi buna da uyguluyorum. Evet, şuradan bunun da bu şekilde kellesini aldım. Bakın güzel güzel renklenmeye de başlamıştı. Ama yeni yerinde büyümeye devam edecek. Evet, şu alttaki yaprakları alıyorum. Şunlar zaten arkadaşlar en alttakiler toprağa değen yapraklar olduğu için onları almak istiyorum. Evet, bu da bu şekilde hazır. Aynı türden güzel bir sukulent. Evet, bunun zaten çok fazla yaprağı yok. Boya gittiği için. Evet, şöyle bunu da şöyle aldık. Evet, bakın. Ben almıştım. O yüzden bu üç yaprağa dokunmayacağım ve buradan bebekler gelmesini bekleyeceğim. Evet, şurada da yine perlem var. Bu perleyi de yine aynı şekilde yapalım.
Evet, bunu da. Evet, bu da küçük yine perle gelişememiş. Onun için şöyle kellesini alırsam daha hızlı büyüyecektir. Evet. Kesmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz çiçekler sukulentin gelişmesini engeller, büyümesini engeller. O yüzden bunu da şöyle kesip şuraya dikeyim. Buradan çiçek açsın. Evet, burada da yine bir Ghost ve Fred var. Bunların da yine bakın şöyle kellesini alalım. Şuradan yine bir iki yaprak alarak buradan bebekler gelmesini istiyorum. Fred'de de bakın arkadaşlar, yaprakların formu bozulmuş. Şu yaprak yapısı bozulmuş olanları zaten alacağım. Ve şu iki güzel yapraktan çoğalması. Evet, bunlar biraz daha iyi gözüküyor. Sadece bunların şu alt yapraklarını temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle kötü olan yaprakları aldım. Bunun da yine aynı şekilde Pludonis'in. Evet, şu anda koparamadım. Burada bir sıkıntı yok şimdilik. Kelleleri aldık. Ha, bir de şurada mecikim var. Bakayım bir mecik nasıl, ne durumda. Şu anda kelle almaya gerek yok arkadaşlar. Onun için onu o şekilde bırakıyorum. Evet, sukulentler bayağı bir açıldı. Gördüğünüz gibi.
Evet, şurada da arkadaşlar yine Echeveria türlerinden Silver Queen var. Bakın bu da yine bayağı yaprak araları açılmaya başlamış. Bunu da yine şu şekilde almak istiyorum. Önce yapraklarını şöyle alalım. Biraz kesecek yer açalım. Evet, şunu da alalım. Evet. Bakın. Yağmurdan zaten çok lekelenmişti arkadaşlar, bakın yaprakları. O yüzden böyle bir tazelenme de yine toprağa değen yaprakları alıyorum.
Şu alttakileri olacak.
Evet. Saksımda yine burada lila var.
Şu da kurumuş.
Bunun da alt yaprakları bakın bayağı bir kurumuş. Şöyle alt yaprakları temizleyelim. Evet, genel olarak iyi görünüyor. Evet, burada. Evet arkadaşlar, bayağı bir kelle aldık. Yapraklarımız oldu. Evet, bunları da güzel bir saksıya dikelim. Evet arkadaşlar, toprağımı hazırlamıştım saksıma. Şimdi aldığımız kelleleri saksımıza dikelim. Evet, her zaman söylüyorum arkadaşlar, toprağımı kendim hazırlıyorum diye. İçerisinde kokopit, perlit, vermikülit, ondan sonra işte birçok keçi gübresi, sukulent toprağı, ondan sonra küçük taş lav kırıkları hepsi var arkadaşlar. Ve bunlar sukulentlerime çok iyi geliyor kendim hazırladığım için. Minik minik de besinler atıyorum arkadaşlar. Şurada hatta gösterebilirim bakın. Bunlar yavaş salınımlı küçük gübreler ve yavaş yavaş salındığı için de yavaş yavaş sukulentlerimi büyümeye devam ettiriyor. Evet, aldığımız kellelerimizi şöyle dikmeye başlayalım. Evet, şöyle perleleri bir araya dikelim.
Evet. Bunlar baldi türevi türler ama güzel. Evet, bunu da böyle dikelim. Şöyle. Evet, şunu ortaya dikmek istiyorum. Şu küçüğü şuraya ekelim. Evet. Şöyle. Ve piredimizi de bu şekilde ekelim. Evet arkadaşlar, ekimimizi tamamladık. Şimdi bunların sularken toprağa değmemesi için taş kırıklarını koymak istiyorum. Bu koyduğum arkadaşlar torf. Hem toprağa besin ayarını düzenliyor. Ve bunun üzerine evet, bunun üzerine de şöyle taş parçalarından koyuyorum. Çünkü sularken arkadaşlar yapraklarına su geldiği zaman çürütebiliyor çok hızlı bir şekilde sukulentlerimizi ve emeğimiz boşa gidiyor. O yüzden bu taş kırıklarını koymak her zaman sukulentlerimizi sularken korumada çok iyi oluyor. Tabii herkes farklı farklı taş kullanabiliyor. Elinizde nasıl varsa lav kırıkları da kullanabilirsiniz. Ama benim elimde bunlardan olduğu için ben hem beyaz taş görüntüyü de güzelleştiriyor. Çiçeklerimin güzel göründüğünü düşünüyorum bu şekilde. O yüzden beyaz taş kullanıyorum arkadaşlar. Evet, dikim işlerini bitirdik arkadaşlar. Saksımız bakın bu şekilde gayet güzel oldu. Ve yeni yerlerinde büyümelerini bekleyeceğiz. Evet, dediğim gibi şu anda yaralılar, kellelerini aldığımız için yara yerlerinin iyileşmesini bekleyeceğim sulamak için. O yüzden hemen sulamayacağım. Birkaç gün sonra sulama işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Evet, eğer sizler de videomu beğendiyseniz Beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.